Evet arkadaşlar, yine yeniden Onur Sürücü kursuna size merhabalar diyoruz. Bugün de Ezgi hocamızla beraberiz.
Merhabalar.
Ee, çok güzel. Merhabalar dedi arkadaşlar size. Ezgi hocamız da e, tabii ki e, o da eğitim veriyor ama nasıl bir eğitim veriyor bize biraz bahsedebilir. Çünkü biz bu konuda biraz yabancıyız.
Tabii ki.
<laughs>
Dil konuşma terapistiyim ben. Eee, Bebek, çocuk, ergen, yaşlı ve yetişkinlerle beraber çalışıyorum. Hem dil hem konuşma hem ses hem yutma üzerine. Bu şekilde bir çalışma.
Oo, çok güzel, harika.
Hı hı.
Peki hocam şeyler mi, hangileri zor? Mesela yaş grubuna baktığınız zaman e, çocuklar, gençler, yaşlar hangisi daha çok zor?
Hı hı. Ya zordan ziyade aslında her yaş grubunda e, tanılarına da bağlı olarak, tabii tanılarına bağlı olarak e, çalışılması gereken parametreler farklı oluyor.
Hı, tanı değil mi? Daha çok. Hmm.
Yani uygun şekilde aslında planlamak gerekiyor sadece ama tabii ki çocuklarla çalışmak daha umutlu.
O, değil mi?
Prognozları böyle e, tedavileri yani gelişen bir canlı olduğu için her zaman daha umutlu, daha açık.
Daha mı değil mi? Çin daha açık. Değil mi?
Evet.
Daha açık, evet. Tabii gençlerde, şey, özür dilerim, yaşlarda biraz daha tabii ki artık hücreler yavaşlıyor, algılama vesaire kapasite biraz daha düşüyor galiba ama yine de dediğiniz gibi tanının zorluğu değil mi?
Hı hı.
Tanı ne kadar e, hani fizyolojik yapısındaki tanı ne kadar sıkıntılıysa bu süreç ağır ilerliyor galiba.
Hı.
Değil mi?
Evet.
Peki bu tanıları e, etkileyen faktörler acaba ne? Şimdi mesela bir tanı konuluyor. Evet, fizyolojik yapısında var.
Hı hı.
Genetik faktörler mi?
Hı hı.
E, zamanında doğumda yapılan müdahaleler mi?
Hı hı.
Yoksa yenen, e, yani öğren, e, zamanında yenmiş yanlış gıdaların vücuda verdiği tahribatlar mı?
Hı hı.
Mesela biliyorsunuz gluten, otistik.
Bununla ilgili evet farklı farklı çalışmalar var.
Hı hı.
Şu otizm yapar, şu işte kekemelik yapar diye bir şey yok.
Hı hı.
Hani bu bilim bunu söylemiyor.
Hı hı.
Sadece hani genetik faktörlerin aslında e, bunları etkilediğini söylüyor.
Daha mı etkili oluyor?
Yani bu nörogelişimsel bir farklılık.
Hı, anladım.
Bu şekilde doğuyor, bu şekilde gelişiyor gibi gibi.
Evet. Gibi şeyler anladım. Fakat tabii şöyle de var. E, ben e, Canan Karatay benim sevdiğim doktorlardan bir tanesi.
Hı hı.
Ve eli öpülecek bir kadın. Hiç kimseyi dinlemedi.
Hı hı.
Doğruların karşısında kimseye boyun ekme, e- eğmedi ve sonuna kadar savaştı. Şimdi Canan Karatay diyor ki daha diyor anne karnında başlıyor diyor.
Hı hı.
Siz diyor e, o bozuk gıdalarla beslendiğiniz zaman diyor, şeker yüklemesi vesaire bir şey yapıldığınız zaman diyor, işte bu dediğimiz genetik faktörlere sebep olacak şeyleri tetikliyor diyor.
Evet.
Yani ne yapmak gerekiyor? Yediğiniz gıdalar öncelikle sağlıklı. Annenin ve babanın bir altı ay öncesinden sağlıklı gıdalarla beslenip kendini o seviyeye getirip hazırlaması gerekiyor.
Hı hı. Şey doğru. Ee, hani sadece Hani hamilelik sürecinde değil de hani öncesinde de nasıl beslenildiği tabii ki fark ediyor. Ona katılıyorum ben de.
Evet. Evet. Son, değil mi?
Doğum öyküsü de çok önemli. Değerlendirmede biz mutlaka doğumun nasıl geçtiğine dair bilgi alırız. Bu da çok önemlidir.
Değil mi? O da.
E tabii.
Evet, bu da önemli tabii. Çünkü orada bahsetmiştik, gerçekten önemli. Çünkü onlar hatta şeker yüklemesi çocuğun e, yani konuşmasından tutun da birçok şeyi etkileyip hatta çocukların ölümüne göre kalp hastası doğulmasına bile sebebiyet verdiğinden bahsediyor. Çünkü şeker, dikkat ederseniz şeker gerçekten ciddi bir hastalık.
Hı hı.
Şeker yükseldiğinde normal bir insanı bile ağacın karıncası karıncayı yemesi gibi içeriden tahrip ediyor. O yüzden bunun gibi dış etkenler sağlam alacağız.
Hı hı.
Ha, onun dışında oluyorsa tabii ki takdir Allah'ın, Allah vergisi. Ama biz tedbiri almamışız.
Hı hı.
Yanlış gıdalarla beslenmişiz.
Hı hı.
Aşılar da aynı şekilde e, çocukları bu şeye itiyor. Bunu ne kadar saklasalar da e, gerçek manada insanlığa hizmet eden bilim adamları bunlardan bahsediyor.
Hı hı.
E, aşıların çünkü içerisinde civa ve alüminyum olduğundan bahsediyor. Bunların da buna sebebiyet vermesini sağlıyor.
Hı hı.
Ayarsız ve şey e, içinde e, ve yüksek oranda da verilebiliyormuş. Onun için bunlara da dikkat etmek lazım. Yani birçok etkenlerde etki ediyor.
Hı hı. Yani farklı uzmanların farklı görüşleri olabiliyor aslında.
Evet. Evet. Evet.
Yani tabii halk sağlığı önemli.
Ama doğru tabii ki. Hı hı, evet. Ama doğru tek olduğu için isterseniz hocam biz devam edelim.
Hı hı.
Kalkarken sol sinyal verim. Doğru tek olduğu için tabii ki çarpıtıyorlar.
Tamam.
Bu Siyonistlerin, İsrail'in çevirmediği dümen yok.
Tamam. Şimdi
Evet, hemen sağ sinyalini verip L parkı direksiyon ortasına göreceğim. Evet arkadaşlar, yo yo düz devam ediyorum hocam, özür dilerim.
niye böyle bir şey yaptım? Evet.
Ee, şey e, İsrail ve Siyonistlerin L park direksiyon ortasında birçok şeyler çeviriyorlar ve bunları gerçekten bilinçlendirip tüm dünya ülkelerine anlatıp bir avuç İsrail'in insanlığı yönetmemesine izin vermemeliyiz.
Hı hı.
Bu çok önemli. Bu arada parkımız devam ediyor arkadaşlar. Hocam söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok hayır, teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ediyoruz hocamıza bilgilerinden dolayı. Kendisine hayatta ve her şeyde, sınavda da başarılar diliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Teşekkürler.
Seviyoruz sizi. Bay bay.
Hoşça kalın.